Seçmen kayıtlarının güncellenmesi için belirlenen süre sona erdi. Tuzhurmatu'daki Seçim Komiserliği'nin ikinci merkezi yaklaşan parlamento seçimleri kapsamında sandık görevlisi olarak çalışmak isteyenlerin başvurularını kabul etmeye devam ediyor. Başvurular dokuz Temmuz tarihine kadar sürecek. Merkez Müdürü Kasım Sadullah başvuru yapabilecek kesimleri açıkladı.
Yani bunlar da dört beş fiyatlar, e, devlette mamur olanlar, muvazzaf olanlar, mezun talebe, xeric kulliyat, maahid, i'dadiye. E, aynı vakitte de külliye ve maahidde talebe olan. Evvelen elektroniyen rabıt var, o rabıt yoluyla takdim ederler. Takdim edenden sonra getirirler bizim yanımıza müstemsekatların.
Irak genelinde yapılacak olan Irak parlamento seçimleri için seçim komiserliği hazırlıklar başlattı. Bu hazırlıklar aşamasında seçim günü, seçim görevlileri için başvuru aşaması yirmi Haziran'dan dokuz Temmuz'a kadar devam edecektir.